Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu videomda sizlere ilk 100.000 isteyenler için 2019, 2020 ve 2021 YKS verilerini inceleyerek ortalama kaç net yapmalısınız bundan bahsetmek istiyorum. Sırasıyla sayısal, eşit ağırlık ve sözel için netleri inceleyip bu sene YKS 2022'de ne kadar net yeterli olur tahminde bulunmaya çalışacağım. Biliyorsunuz daha önce ilk 20.000 ve ilk 50.000 için paylaşım yapmıştım. Ayrıca dilci arkadaşlar için de ilk 5.000 ve 10.000 için paylaşım yapmıştım. O videoları da izlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle sayısal öğrenciler için 2019 verilerine bakalım. 2019'da sayısalda 100 bine giren bir öğrenci 70 tyt 44 ayt neti yaparak toplam 114 netle hedefe ulaşmış. Bu arkadaşımızın diploma puanı ise 85. 2020 YKS'yi incelediğimizde karşımıza çıkan sonuç ise şu şekilde. Diploma puanı 86 olan arkadaşımız TYT'de 70, AYT'de 54 net yaparak toplamda 124 netle ilk 100 bine girmiş. AYT'de netlerin artmasının sebebi pandemi nedeniyle müfredattan bazı konuların çıkartılmış olmasıydı. Yani 2020 YKS'de ayt kısmı kolay olduğu için başarı oranı biraz daha artmış. 2021 YKS'de ise sınavın zor olduğu netlerden görebiliyoruz. 2021'de 100 bine giren öğrencimiz TYT'de 65, AYT'de 39 net yaparak toplam 104 nete ulaşmış. Gördüğünüz gibi 2021 netleri 2019'dan 10, 2020'den 20 net aşağıda, yani son 3 yılın en zor sınavı diyebiliriz. Bu sene bu kadar zor gelir mi net bir şey söyleyemeyiz. Ancak özellikle TYT'de sürenin uzaması sebebiyle tyt netlerinde artış olacaktır diye düşünüyorum. Bu nedenle kendinizi buna göre hazırlarsanız hedefe ulaşma şansınız artar. Sayısaldan sonra gelelim eşit ağırlıkta ilk 100 bin için kaç net gerektiğine. 2019'da eşit ağırlıktan sınava giren bir öğrenci TYT'de 57, AYT'de 43 net yaparak toplam 100 netle ilk 100 bine girmiş. 2020 YKS'de ise 58 tyt 46 ayt net yaparak toplamda 104 nete ulaşan arkadaşımız ilk 100 bin hedefine ulaşmış. Son olarak 2021 verilerine baktığımızda ilk 100 bin için TYT'de 55, AYT'de 35 net yapılmış. Yani toplamda 90 nette 100 bin gelmiş. Bu arada bu sıralama yapan arkadaşların diploma puanları 80-85 aralığında, bilginiz olsun. Yani bu diploma puanlarına benzer puanlarınız varsa bu netler geçerli. Diploma puanınız düşükse biraz daha fazla yapmanız gerekecektir. Ayrıca şunu da hatırlatayım. AYT'nin etkisi daha fazla olduğu için örneğin siz TYT'de 5-10 net daha az yaptığınız halde AYT'de daha fazlasını yaptıysanız öne geçebilirsiniz. Yani biraz daha açarsak mesela TYT'si 50, AYT'si 30 net olan biri olduğunu düşünelim. Bu kişi toplam 80 net yapmış. Bir de TYT'de 40, AYT'de 35 net yapan biri olduğunu düşünelim. Bu durumda ikinci kişi toplamda 75 net yapmış olmasına rağmen birinci kişinin önünde yer alacaktır. Biliyorsunuz ki AYT'nin etkisi %60, TYT'nin etkisi %40. Yani AYT'de çözeceğiniz bir soru TYT'deki 2-3 sorudan daha değerli. Bu konuda da bilgi vermiş olayım. Çünkü bazı arkadaşlardan böyle sorular geldi. Neden daha az nette daha iyi sıralama yapmışlar, yanlışlık mı var diye düşünenler olmuş.
Bunun sebebi ayt etkisi. İkinci sebep ise OBP tabii ki. OBP'si yüksek olan kişiler daha düşük net yaptığı halde düşük OBP'li kişilerin önünde yer alabilir. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim son olarak sözel öğrenciler için ilk 100 bin verilerini incelemeye. Sözelde 2019'da ilk 100 bine giren bir öğrenci 76 diploma puanı ile TYT'de 40, AYT'de 48 net yaparak toplamda 88 nete ulaşmış. 2020'de ise TYT'de 40, AYT'de 47 net yaparak toplam 87 net yapan öğrencimiz ilk 100 bine ulaşmış. Bu kişinin diploma puanı ise 75. 2021 YKS'de ilk 100 bin hedefine ulaşan kişinin netlerine bakarsak 42 tyt, 39 ayt net olmak üzere toplam 81 net yapmış. Yine bu kişinin diploma puanı da 78 olarak karşımıza çıkıyor. Yani 2022 YKS'de sözelde ilk 100 bin istiyorsanız ortalama TYT'de 40-45 net, AYT'de ise 40-50 net aralığında olmanız gerekiyor. Genel olarak baktığımızda sayısal ve eşit ağırlıkçı arkadaşların da bahsettiğim netleri göz önünde bulundurması lazım. Tek bir seneye değil son 3 yıla bakarak bir ortalama çıkartırsanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü sınavın zorluğu her sene değişkenlik gösteriyor. Bu sene zor bir sınav mı gelir, kolay mı olur, hangi yıla benzer tam olarak bilmiyoruz. Bu nedenle siz yapabileceğiniz en yüksek netlere ulaşmaya çalışın ve o şekilde sınava girin. Bu sayede hedefinizi garantiye almış olursunuz. Zaten az önce de söylediğim gibi TYT'de süre uzadığı için çok büyük ihtimalle tyt netleri burada bahsettiklerimden daha yüksek olacaktır. Bu yüzden buradaki netlere en az artı 10 net eklemenizi öneririm. Ayrıca sınavın zorluğu hangi yıla benzer merak ediyorsanız benim düşüncem 2019 ve 2021'in ortalaması bir sınav olacağı yönünde. 2020'yi zaten baz almıyoruz. Pandemi sebebiyle bu sınavın ayırt ediciliği bayağı düşük olmuştu. Geçen seneki sınav ise çok zor olduğu için bayağı tepki aldı. Bunun da etkisiyle o kadar zor sormalarını beklemiyorum. Bu yüzden 2019'a yakın bir sınav olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi bu tamamen benim şahsi düşüncem, kesinlik ifade etmiyor. Sizin düşünceleriniz neler? Sizce hangi yıla benzer, yorumlarda paylaşırsanız onu da bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, benim söyleyeceklerim bunlar. Artık sınava az bir süre kaldı. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah hepiniz gönlünüzde olan yerlere yerleşebilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken şey sonuna kadar mücadele etmek. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.